Arkadaşlar bayrama özel video çekeceğim. Bayram gelsin. Bayrama özel video çekeceğim arkadaşlar. Ama o da bayrama özel çekeceğim. Bayrama özel video çekeceğim arkadaşlar. Bayrama özel video çekeceğim. Bayrama özel. Bayrama özel video çekeceğim. Bayram özel. O da yarın. Yarın bayram. Arkadaşlar. Uh. Arkadaşlar bayram özel video çekeceğim. Videoda ne zaman? Yarın. Yarın bayram çocuklar. Erken kalkın mobuklar. Giyelim en güzel elbiseleri.